Kim bir oruçluyu iftar ettirirse diyor.
Evet.
Kâne mağfireten li zunûbi. Bütün günahlar için mağfiret hasıl olur.
Evet.
Yani geçmiş günahların siliniyor. Zaten ahiretteki bütün bela, dünyada da gelen hastalıklar, kıtlıklar, kuraklar, aile huzursuzluğu, hanımın isyanı veya kocanın serkeşliği.
Evet.
Öyle ya, adam gidiyor içkiye, şuraya buraya kötü yola düşüyor, kadın mahvoluyor.
Ya.
Bütün bunlar günahlardan oluyor. E şimdi kadın günah işlese kocasını Allah başına musallat ediyor, bela diyor. Evet. Adam günah işlese karısını huyunu bozuyor Allah, musallat ediyor. Evliya Allah öyle buyuruyor.
Hı.
Ben zaten günah işlediğimi e, efendim hemen anlıyorum diyor. Niçin diyor? Eve geldiğimde hanım diyor aksilik yapıyor diyor. Aksilik yaptığı anda hemen diyorum ya günah işledim. Çünkü hayvanını aksilik yaptırır diyor, bineğini. Yani o zaman tabii at, e, katır falan kullanıldığı için binek aksilik yapıyor. Ulan durup duran binek niye bana bunu yaptı?
Bir mesaj geliyor yani bir yerden.
Mesaj geliyor aslında.
Evet.
Şimdi araba, <laughs> araba bozuluyor. E şimdi bunların hepsi ve mâ asâbetüküm min musibetin febimâ kesebet eydikum.
Evet.
Başınıza gelen her musibet ellerinizle işlediğiniz günahlarınızdan oluyor. E bu ayet, e daha sen ne delil arıyorsun? Evliya Allah'ın sözü ayete dayanıyor. O zaman e, bütün günahların affı demek, yani bir oruçluyu iftarla, yani tek bir kişiyi bile olsa, elli o kişi, yüz kişi demiyor. Saimen diyor. Bir. Bu en ednası yani. İftar ettirirse. Ve itka rakabeti ve utika rakabeti minennâr. Boynu da diyor cehennemden azat edilir. Şimdi bak Berat gecesi uğraştık, Berat alalım işte cehennemden azat falan.
Ya.
Bak bir oruçluyu iftar ettirmekle diyor e, boynu cehennemden azat edilir diyor. E, sahabe-i kiram çoğu fukara. Diyorlar ki ya Resulallah bizim her birimiz bir oruçluyu evine çağıracak veya evinin dışında mescide getirtirip iftar ettirecek.
Hı hı.
Onlar da iftardan böyle bir iki çeşit de yemek düşünüyorlar.
Hı.
E, böyle bir imkana sahip değiliz. Buyuruyor ki yoktur la sevabını bir daha söyleyeyim de öbürünü yani hepsi bir olsun. Yine buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben fattara sahiben, kim bir oruçluyu e, oruçluya iftarlık verirse diyor, iftar ettirirse diyor, melekler onun günahları için istiğfar ederler diyor. Ve safâ'u Cibril leyletel kadri. Kadir gecesi Cibril zaten inecek, bütün Müslümanlara selam verecek. Yani bazı tabii e, işte, sihir gibi, heykel bulundurmak gibi falan bazı ameller, bunu tabii Allah muhafaza men ediyor ama ekseri Müslümanlarda bu durum yok.
Hı hı. Evet.
E, Cibril e, efendim onunla musafaha eder. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse diyor e, Safa Cibril leyletel Kadir. Kadir gecesi Cebrail aleyhisselam onunla musafaha eder. Bak şimdi umumi Müslümanlara var ama bir oruçlu iftar ettirene Cibril seninle musafaha eder.
Allah Allah.
E Cibril seninle musafaha ederse daha cehenneme girer misin? Veya cehenneme girecek adamla musafaha eder mi?
Ya.
Şimdi bu çok büyük bir sevap iftar etmek. İşte Hayder burada kampanya yapmış.
Hı.
İşte efendim Yemen. Ne kadar muhtaç bir coğrafya.
Ya.
İlaç, aç bir ilaç. Hakikaten aç bir ilaç diyorlar tabii de Farsçası bir ilaç.
Hı hı.
Yani hakikaten ilaçsızlar yani. Her türlü imkanlardan uzaklar.
Evet.
Ondan sonra Filistin. Yani Yahudinin elinde, muhasara altında bir şey girmiyor yani. Bir hayır girmiyor.
Evet, evet.
Hayder'in imkanlarıyla işte efendim Kızılay'la da birlikte çalışmaları var vesaire.
Elhamdülillah.
E, çünkü ittifak istiyor. Bazı işlerde yurt dışında yardımlaşma usulüyle ama kendileri de denetiminde, kendileri adam gönderip başında takip ederek öyle ben sana verdim sen dağıt, öyle de olmaz.
Elbette.
Çünkü insanların malı e, Allah'ın Celle Celaluhu takibindedir. E, mesul olur Hayder yöneticide. Onun için o mesuliyeti müdrik olduklarından dolayı ben bakıyorum yani şeylerine, programlarında e, illa başına takipçiyi, o denetimci, yani o diğer yardımcılar da olabilir ama bazen e, o illa kendisi götürüyorlar evlere, kapılara falan.
Elbette.
E şimdi tabii koronadan önce görüyorduk zaten resimleri, bütün seriliyordu her yer.
Evet.
E, efendim Somali'de, Keşmir'de, efendim Filistin'de, e,
Ya.
Suriye'de.
Suriye'de, eski Suriye zaten dibimiz artık her yer Suriye oldu.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, bütün bu e, sofralarda bir oruçluya iftar ettiriliyor. Hepten de yani e, karnı da doyuruluyor.
Hı hı.
E şimdi burada bunu gönderen adam işte kaç lira bilmiyorum şu anda bir iftar bedeli.
Hemen soralım Mehmet abiye.
Hocam şöyle bir e, iftar ettirme bedeli on T L. iki üç tane de ülkede farklı on beş T L ama biz onu S M S'le kolaylaştırdık. E, bağışçılarımız, gönüllerimiz iftar yazarak veya Yesevi sofrası yazarak on dört altmış altıya bir S M S gönderdiğinde zaten bir iftar e, ettirmiş oluyor bir ihtiyaç sahibi.
on T L bağışlamış oluyor.
Yani S M S de çok kolaylık oldu. Ben hep sohbetlerde söylüyorum.
Tabii on dört altmış altı yazıyor, gönderiyor. Evet.
Ya şu gece sadaka verin buyuruyor. Şu günün orucunun kabulü için sadaka verin.
Evet, evet.
Ya diyorum bak bu gece Berat gecesi. Gece nerede vereceğiz? Bu Berat'ta da söyledim. Güvendiğiniz kurumlara diyorum. Tabii her zaman Hayder'in ismiyle telaffuz edemiyorum. Yanlış anlarlar da sanki sadece Hayder'e verebilirsiniz gibi bir şey. Yani biliyorsun başımıza gelen olayları, evet. Yani bu çarpık gazeteciler neler ediyorlar. Her laftan bir mana çıkarıyorlar. Öyle bir mana çıkmasın diye tahmin ediyorum yani. Ama tabii güvenmeniz esastır diyorum yani. E, kalbiniz mutmain olsun yani. Kalbin şüpheli işten kaç buyuruyor hadis-i şerifte. Şüphelendim bir olaydan. Ben buraya yardım ediyorum ama acaba. La ma yeribüke ila ma la yeribüke. Say hadis. Sana şüphe veren şeyi terk et, şüphe vermeyene geç diyor. Dolayısıyla insan kalbine bakacak, gönlüne bakacak, istefti kalbe, kalbine danış diyor. Ve bunlar verir abi, yerine bu gider. Böyle gönlünden gelen, tabii bu bir sadece Hayder değil, benim açımdan.
Evet.
Herkes açısını bilmem ama yani ben Hayder'de bu şekil güveniyorum. Ama diğer bazı güvendiğim kurumlarda yok mu? Var. E, dolayısıyla sen burada e, efendim e, şüphelenmediğin şekilde bu S M S bunu kolaylaştırıyor.
Evet.
Oturduğun yerden gecenin bir yarısı, nerede mi sokağa çıkmasa var ki? Hani eskiden gece yarısı bile fakir e, şeylerde fakir midir değil midir o da belli değil ama olsun biz isteyene verin hükmünce.
Dolaşırdı, evet. Evet, evet.
E, efendim zenginliğini Allah biliyor ama o istiyorsa verin hükmünce e, veriyoruz. Ama şimdi gece de çıkamıyorsun. E, gündüz bile yasaklar var bazı günler. Dolayısıyla bu S M S işi kolaylaştırıyor. Sen şimdi bir S M S atıyorsun on lira.
Evet.
on lirayla sen gidiyorsun Keşmir'deki veya Somali. Bazı ülkelerde diyor on beş oldu falan, fiyat değişebilir.
Evet.
on on beş liraya diyelim. Efendim bir fakire. E şimdi bu hadis-i şerifte neden bahsediyor? Bir fakire.
Hmm.
Bir fakir iftar ettirirse günahları affolacak. Boynu cehennemden azat olacak. E Cebrail Aleyhisselam Kadir Gecesi onunla musafaha edecek.
Allah.
Bu kadar büyük müjdeler. Dediler ya Resulallah hepimiz iftar ettirecek kadar güce malik değiliz. Buyurdu yu'tillâze sevap alâ mezkati leben ev şirbeti mâ. Allah bu sevabı bir yudum süte de verir, bir yudum suya da verir.
Allah Allah.
Şimdi teşviği görüyor musun? Bir yudum su, bir e, efendim
Ya.
Yudum süt.
yudum süt, bir tadımlık diyor. Mezka.
Evet.
Bir tadımlık. Yani tadımlık hani lıkır lıkır akmayacak da <laughs> ağzında bir tadı gelecek
Hı hı.
Allah Allah.
sütün yani.
Islatacak yani.
Islatacak. Buna da verir diyor. E şimdi zaten on lirayla ıslatmayı geçtik yani. Bunun içinde içme suyu var.
Evet.
Yani e, o poşetinde veyahut da o e, yapılan ikramda e, su, su var.
Evet.
Bir yudum değil yani.
Hı hı.
Kaç yudumluk su var yani.
Hı hı.
Kandıracak su var.
Ekmeği, yemeği derken, evet.
Efendim. E, dolayısıyla su olduğu için illa süt e, şartı yok. Belki şeye süt de ilave edilirse yarın bir gün bir tarifeye onu bilmem. Ama su yani ev diyor çünkü.
Hı.
Ya o ya o yani. İkisi birden şartını koymuyor. Bir içme suyu da olsa diyor. Bir tabii şerbet Arapçada yani bir, bir kere içmek demek. Bir yudumluk onun için mana veriyorum. Bir yudumluk suya da veriyor. Bir tadımlık süte de veriyor. Ve verecek Mevla buyuruyor. Onun için ganimet bilmek lazım. S M S'ler kolaylaştırdı. E sen nasıl gideceksin Somali'ye, Yemen'e ya?
Hı hı.
Dünyanın Suriye'sine, Huta'ya, şuraya, buraya ne tehlikeli yerler. Her gün bir şeyler patlıyor. Allah muhafaza, İslam coğrafyası ateş altında. Bu sevabı alması lazım.